Vay kurban olurum seni yaradana. Az kaldık bak. Az kaldık. Az kaldık. Az kaldık. Şey, acıktın. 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 Tamam. Bak şimdi burası şey, Gülşehir. Buradan sonra Avanos var. Avanos'ta süt tozu biberon satan yer var. Hemen tamam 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 tamam. Hemen hemen hemen. Tamam hemen. Biraz kendine geldi. Birazcık çok az bir suyu iyi içti. Suyu iyi içti. Isındı. Tamam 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 tamam. Tamam. Arkadaşlar burası tamam tamam tamam, açlık böyledir. Bu yedi. Bu yedi. O yiyemedi. Çok az böyle diliyle falan. Şimdi süt tozu alacağız inşallah. Klinik var Avanos'ta. Hemen oradan içip devam edeceğiz. Öbürleri uyudu. Onlar karnı doydu ya. Tamam. Tamam. Bak. Hemen şuradan girelim. Burası kes ama oradan şey. Tamam, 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 tamam. Sürekli klima çalışıyor, sıcak. İnan ben terledim. Şey, kendine geldi. Şey etmiş. Biraz ıslanmış, üşümüş de. Düşünün orada belki sabaha kadar kaldı o şekilde. Bilemiyoruz tabii. Dur. Dur. Hah. Buradan sonra kaç kilometre? Herhalde 20 kilometre kaldı. 20 kilometre sonra süt tozu alacağız, tamam mı? Yani onların şey oluyor ya. Ya böyle hani yanlış anlamayın. Her şeyde açıklama yapmaya çalışıyorum ki insanlar mutlu olsun diye. Hı. Tamam, tamam. Tamam, tamam, tamam. Bak geldik. Burası Gülşehir. Tamam, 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 tamam. Tamam, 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 tamam. Tamam. Büyükler doydu. Bu da suyu içti, cana geldi. Ama aç abi aç. Bebek aç. Tamam. Hadi abi hadi.
Tamam. Avanos'a geldik arkadaşlar. Hemşire ablası süt yapıyor. Süt tozu <laughs> ayarlıyor sağ olsun. Tamam. Hemen içireceğiz inşallah. Tamam tamam. Olurum seni yaradan. Teşekkür ederiz ablası, sağ olasın. Tamam. Tamam. Tamam tamam, sıra size de gelecek.
Tamam. Çok şükür. Hayata tutun, yerse yemezse zor işte. <laughs> Isırma lan. Isırma. Isırma. Tamam. Daha yarı olmuş. Kayseri 1 saat 15 dakika falan kaldı arkadaşlar. Burası Avanos. Biz Avanos'ta bunun için durduk. Şimdi şeyden veteriner amcası var burada. Sağ olsun Adem Hoca iyidir buralarda. Ama işte böyle yani çok yatış şeyleri yok. Bir de buralarda biraz pahalı. O yüzden Kayseri'ye götürüyoruz. Heh. Ne oldu? Yeter mi? Yeter mi? Daha yarı, anca yarı oldu daha. Dur. Tamam, tamam, tamam. Al. Aa, istemiyorum artık. Yeter mi? Hı. Doydun mu? Tamam, istemiyor. Hadi yolumuza devam edelim. Yarısını içti. Zaten midesinde ne olacak? Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar öbürleri mama yedi. Galiba annelerini arıyorlar. Bu yaş mamadan yediler. Kusura bakmayın, benim de saç sakal böyle. Bazen berbere gitmeye zamanımız olmuyor. Şimdi doğdu mu? Bu büyük arkadaşlar, yani şey, mama yedi. Bir annesini arıyor olabilir. Karnı doyurdu. Bu en küçük kalmış. Gözleri görmüyor diye. Öbürü de gözleri görmüyor diye küçük kalmış. O da karnı doyurdu. En sıkıntılı olan bu.